Evet, bugün Clash Royale oynuyoruz. Ama ilk defa oynuyorum. Kuleleri savunmak için kartlarla oyna. Tamam. Bunu da koydum. Alev topu. Birinciyi yendik. İkinciye gidiyoruz herhalde şu an. <coughs> Biz kazandık. Ve ödül aldık. Bu ilk defa oynuyorum. Clash Royale. Yani aha. Aldım. Aldım. Bu ne? Koleksiyon. Yüksel. Savaştım. Savaşıyoruz. Dev. Bunu koyduk. Başladık. Bakalım kazanabilecek mi? Tamam. What? Birinci kral tacını aldık. Bununla, bunu aldım. Bakalım ne yapacak. Kazandık. Ve kral taçları bizde. Arkadaşlar, bu son tur olsun. Artık yani ne çıkıyor? Savaşıyorum. Aha. Ne olsun? Penguen. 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 Rakibine o Okçuları koyalım bir. Şöyle. Okçu yine. Okçu koymadık. Atılıyor. Bum. <laughs> Hayır. Milyonlar. Hadi. Yeneceğiz biz bunu. Biri öldü. Dev. Yürüyen bomba gibi. Şöyle. Niye yoldan yürüyorlar? Hop. Tam ikisi. Yes! Kazandık. Kral taçları bizde. Ve bu videoda bu kadar olsun. Takip edip abone olun. Hoşça kalın.